Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte bu seti açacaktık ki bu videoyu ben ikinci kez çekiyorum ve burada da kutumuz vardı. Tabii biraz yansıyorum oradan, o yüzden pek dikkatli göstermeyeceğim bu şekilde. Neyse, hadi o zaman sıra minişleri açalım. Kart olarak bize tavşanın kartı çıktı. Hiç beklemediğim bir kart çıktı. Bu şekilde de bir oyun pulumuz var. Neyse, hemen geçelim. Çok oyalandım. Hadi ilk hangi eşyadan başlasak? İlk şu kolyeyi açalım bence. Bence hepsini çıkartalım. Gözlükler çok kolay çıktı. Evet, bunu da çıkarmayı başardık. Şimdi şunu açalım. Açıyoruz. Ve bize çıkan eşyalar bunlar aşırı tatlılar. Böyle iki tane gözlük, bir tane müzik çalar, bir tane kupa, bir tane kolye, bir tane meyve suyu. Sırada şu büyük yer. İşte bu şekilde oldu, çok güzel. Böyle köpek minişimiz var, çok tatlı. Böyle bir tavşan minişimiz. Böyle kuş minişimiz. Evet arkadaşlar, setimizin tamamlanmış hali bu şekilde. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.